Tamam.
Bir dakika, ben para vermiştim.
Arkadaşlar bir saniye, bir dakika. Necdet, Necdet, Necdet bir saniye kardeş. Bu iş böyle bir yere varmaz. O onu dedi, bu bunu dedi, bilmem ne oldu. Şimdi ben sana bir şey soracağım.
Abi
Sen, sen karını Esra'yı hiç dövüp de, ağır şekilde dövüp de annesinin evine gönderdin mi?
şimdi beyefendi bak bak. Ben şimdi size şöyle söyleyeyim. Şimdi benim karım, tamam mı? Şimdi en ufak bir şeyde ben bir şey söylediğim zaman direktmen babasının evine gidiyor. Benim de evim onlara yakın idi.
Yani sen dövmeden mi geliyordun?
Babasından destek alıyoruz. Bir dakika abi.
Sen dövmeden mi geliyordun?
Bu kızı ben bir dakika ben evde kovmamışım.
Yüzü gözü yemin edin Yalçın abi kız
Ya bir
Ben, ben
mosmor
dakika bana
de,
oluyordu, yüzü
sıra ver,
destek bende olsaydı
gözünü böyle kapatıyordu.
versin de ben ben anlatayım.
destek zaten benim iyi niyetimden benim başıma geldi.
İnan ki ben sana geldim, derdime çare bulacağım.
İyi niyetimden. Ben destek
Dur bulacağım, bulacağım.
Sen buna bakma.
çıksaydım derdim siktir ol git, ben vermiyorum.
De ki sen
Bir dakika, bir saniye, al sesi, al sesi, al sesi, al sesi. Beyefendi mikrofonu verir misiniz? Bakın. Verin. Az önce söylediğiniz kelimeden dolayı ben sizi dışarı almak zorundayım. Olmaz abi, almak zorundayım kanunen ya. Kahve değil, hamam değil abi burası. Mahallede konuşmuyoruz, sokakta konuşmuyoruz. Gözünü seveyim abicim. Az önce küfür ettin farkındaysan abi. İzleyicilerden özür dile, yoksa ben seni çıkartacağım abi. Lütfen. Yani burası, bir şey söyleyeceğim size. Bakın ben bu tür konuları almıyorum. Şundan dolayı almıyorum beyefendi. Kavga edeceksiniz. Gidin telefonda kavga edin. Kızınızı arıyorsunuz, doğru mu abiciğim?
İnan ki buramıza girdi.
İzin verir misiniz hanımefendi? Kızınızı arıyorsun, doğru mu abiciğim? Sen buraya niye geldin? Kızını bulmak için geldin.
Evet.
Tamam. Aranızdaki husumetleri vesaire başka yerde çözün, canlı yayında değil. Sevgili izleyenler sizlerden...
Şimdi beni suçluyor.
Hanımefendi izin verir misiniz? Lütfen rica ediyorum. Ne olur. Bakın avukat şimdi arıyor, stüdyodan çıkart diyor. Küfür çıktı çünkü kocanızın ağzından. Kanunen ben çıkartmak zorundayım. Sevgili izleyenler sizlerden özür diliyorum. Yani kızın babası biraz e, gergin. Kızı kayıp olduğu için ağzından doğru mu abi? Bir küfür kaçtı, pişman mısın?
Pişman. Evet, özür dilerim.
Tamam, ben özür dilerim izleyenlerden. Sen de diliyor musun abi?
Diliyorum evet.
Peki şimdi sizden bir şey rica edeceğim. Ben